var o sebepten, o sebepten. Efendim bu arada Leblebi bir video yapmış. Eee, demiş ki RMP Queen kendi müzisyen ve ekipleri firefighting simulator bölüm bir animasyon parodi Hadi bir bakalım şuna. Ha! <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim. O erik dalında Sübliminal bir mesaj var mı? Tövbeler olsun yani. <laughs> Çünkü yani var gibiydi gerçekten. <laughs> yani bir kez daha bir baştan bakın. Bak bir kez daha bir baştan bakın. Simon Tayfa. Haramiler. 오이도 야, 아마야, 아르바니, 개라우스. 두개 치지, 니오다리아. bir ev sahibi ve aile fertlerinden hala haber alınamadı. Az Birden çok. Az değil. Daha hızlı gitmeliyiz. Hadi hadi hadi. Gelsenleri kontrol edin. <gülüyor> <gülüyor> Dört yolu boşaltın. Gerçekten çok güzel çiziyorlar ya. Bu videoda daha önce hacamatçılık yapan bir insanın ah. evini bu. <laughs> ya kardeşim devam etsene ya amına <laughs> koyayım insanlar ölüyor ya aç önünü onu amına koyayım <laughs> hayal kurtarıyoruz burada hayvan herifler aç yolu amına koyduğun sakal geri al şimdi Önde oturan kim? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsunuz oğlum? Anacını satma babacı bekar karar 30 bire devam. <laughs> Dur Ay amına koydum dokuz aylık çıkmadın mı dinle. <laughs> Yeter amına koydum sana benim adı herkese Ya bu teyze olur. de inanılmaz yani gerçekten. Yürürüm. Yürürüm anasını satayım. <laughs> Allah biz giriyor mu şu anda drop? Evet giriyor şu anda. Gün ağlayacağım oturup yayında. Hocam bari en azından nerenin server'ı patlıyor söyleseniz mi ki bize onu ya? Kapi Bey çok teşekkür ederim efendim olsunuz için. Kapi Bey'den gelenler hoş geldiniz hepiniz hoş geldiniz. Çok çok teşekkürler. Hmm. Yayının bir nasıl gözüktüğüne bir bakacağım. Oyun oynatınca nasıl duruyor? E ee, birimin çılgınlarıyız tamam mı? Aynen öyle. <laughs> Yangın olur. Biz yangına gideriz. Yangın olur. Biz... <laughs> Allah aşkına. ya bu ne? <laughs> ya. Bir daha tepe nasıl? Gelişe bak ya şu gelene bak. Şu gelene. Yangın <laughs> <Görün> <laughs> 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 adı, <böyle gülüyor> Daha çılgın varmış. <laughs> ya bak. Ya Bilal'i e nasıl bu kadar iyi çizir bu kadar iyi? ya. <laughs> yanına şunu yanına geç abi şunu. Geçiyorum onu. <laughs> korna var korna. Mehmet'e bak Mehmet'e. çekin. Çekilsin şunlar hayırdır lan. Oğlum ne yapıyor bu? Bizimle mi yarışıyor? Geçme <laughs> <laughs> beni geçelim seni. Manyağa bak ya. Korna basıyorum. <laughs> ya Allah'ım çok iyi. Aç şunu aç. İnsanlar ölüyor yarışaklar. <laughs> Mehmet şuna yarışa gerek lan. Şuna yarışa gerek. Önünü kes, önünü kes. Önünü kes onu ha. aşağı. İnan aşağı. Ya Mehmet ya. Çok Bugün çok güldüm ben. <gülüyor> <gülüyor> Abi inin... <laughs> Of. İşte. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Or Efendim? <laughs> kapını kapat, kapını kapat lan! Şu kapıyı açarak kapat. Oğlum havalandırıyor mu ayak kapı için? Allah'ım oğlum! Manyak mısın ya? <laughs> Öyle demek istemedik Kemal. Kemal, al lahana. Rakunlar çok severmiş. ya başım kaç oldu yaptığım hareketlere bak. ya bunu ben de çok kendime soruyorum ya. Gerçekten bunu ben de aşırı derecede fazla kendime soruyorum. Yani yaşım başıma ba yaptığım harekete bak diye ben de çok kendimle konuşuyorum. Piksel piksel mi oldu? Hı. Al. Şu anda 400'e falan düşmüş ama zaten. Zaten buna bakılmaz ki şu an öyle ama